Mid de yok.
Yok, onlar şey geliyor, A gelir.
A eve giriyorum.
Burada burada.
Ya ilk elden A gitmek neden try yapıyorsun ya?
Hayır hayır. Öldüm ben.
Oğlum vurmayın lan.
Mid'e doğru geliyor bir tanesi.
Çok geç kaldım ya. Oraya sahaya pusacaktım da.
Ama adam belki clutch atacaktı.
<laughs>
<laughs> Kanka adam vura vura ölmüyor.
Kennedy'yi ben vurdum be.
Meko kalsaydınız niye çektiniz?
<coughs> Kanka iki mid var. Bunlar yine üç mid var.
Aa geldi. Arkada galiba.
Bunlar da yok gelmiş. Ve gene A geldiler büyük ihtimal bunlar ya. A'da oldular yazıyor.
Yukarıda balkonda.
Bunlar sanki muzdan rushlayacaklar ama.
Yok yok.
Ama bomba döndü.
Mid. Mor geldi.
<clears throat> Orada iki var. Muzda iki var.
Aa, gel teki.
Diğer tarafta.
Geliyor.
Lan solda lan.
Aynen.
Ana duymadım ki. Ay.
Kanka aim kafasındaydı bu arada.
Ay evet ya, duymadım. Ses, ses düşük kalmış. Az sağır olayım.
Ben muz gidiyorum.
O B hızlı rush geliyor galiba.
Geliyor geliyor. Bittiler.
Bu ne kanka?
Muz var ya.
Can Bakma.
Sola
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam, geç kaldın.
Aleykümselam.
Oo.
Ee, I P değişti mi?
iki yüz otuz beş.
Yok aynı.
Giremiyorum. Not pass, not password set.
Çok kasıyor ya. Şifre on üç kırk.
Hı.
Şifre dur bekle sorayım ben.
Oğlum şifreyi sormuyor ki direkt. Direkt almıyor sunucuya. Not password set clean your user info diyor.
T'ye git, T'ye git ekselere de.
Acaba maç başladığı için mi?
Ha şimdi oldu.
Ha.
Biz de aynı map'teyiz ya. Sürekli aynı map'teyiz. Yok mu başka bir şey bunda? Kemal arkandayım.
Bir tane daha low var.
Base.
O pistol var bende.
Esko middeydi en son.
Hemen gidiyorum A'ya doğru.
Kardeşim silahların hiçbirinin mermisi yok amına koyayım ya.
Aldım Esko'yu. Korktum ya. Korktum ya.
Bomba evde.
Oğlum o benim lan.
Oğlum kendi kendinize sıkıyorsunuz lan.
Heh.
Ben dedim ne oluyor diyorum lan, ikisi de bizden diyorum.
Korktum. Korktum dayı ya.
Dayı korkma ya. Adam mı yok ya.
Nerede?
Nerede?
Mitte mitte.
Lan bitti.
Evet okey.
Kanka ben bu keleşi ya.
Bom. Helal.
Suat keleşi al.
Helal abi.
Abi bir taktik yapıyor sonra tabi bam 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 indiriyor adam.
Suat şu keleşi yolla ya.
Hı, hayır, hiç güven vermiyor.
Kedi şişsen var mı? Ben de atayım bari.
Ben atarsam pişman olmazsın.
Ben, ben M dört alayım abi. Bunu atarsanız pişman olursunuz. Peşin peşin söylüyorum.
Alamıyorum.
Ya A W P çekmiş gene otodik ya.
Baba benim şu an otuz yediye doksan altı canım kaldı.
Direkt bakıyor, çıkmayın.
Beni bir yer alır mısın?
Banana'da A W P var.
Bakıyor, çıkmayın.
Baba bırakmadılar.
Kanka canımı bırakmadılar ama.
Ee, B'ye geri dönüyorum ben. B'de kim varsa yanına geliyorum bunun. Bir geri dönüyoruz herhalde biz. Suat abiyle. Abi karşında olabilir.
Oğlum relat tutuyordum ya, önüme gelmiş o.
Karşında, karşında olabilir abi. Sağa bakıyorum. Sigara var elimde amına koyayım.
Alırsınız onu ama.
Suat şu susturucuyu çıkar ya.
Abi ben hiç çekmiyorum. Şu sigaram bitsin ondan sonra adam akıllı oynayayım. Bu balıktan rakı kim abi?
Benim lan.
Sen kimsin abi?
Beni tanımıyor musun sen ya?
Ya sesten çıkaramadım.
Kanka
Sus la.
Eee zaten ne yapıyorum? Yaşıyor mu la?
İkisinin de canı az.
<laughs>
Bu kim la? Arçon nereye gidiyorsun?
Banana banana.
Ölmeyesin.
Girdiler.
Ölmeyesin.
A girdiler ya.
Tamam. Birisinin canı low.
A mı girdiler, bana da mı girdiler? Yani A K sesi duydum ben bir yerden ama.
Ya oradan o böyle
Bunlar kaç kaç gidiyor ya. Hem takım benim takıma.
yirmi altı vurmuşum Esko C T base. Yunus.
Nice oğlum.
Eyvah. Eyvah. Diğeri de büyük ihtimal sağda kalacak.
Her.
Kafasına gitmedi dua etsin.
Vallahi Fatih.
İlla bana A W P çekecekler ya.
Abi ben pistol takılıyorum. Silah düşürmeye oynayacağım.
<laughs>
Ama toplasam bir kill hep yirmi altı otuz iki asist.
Kanka
Hayır. Heh, kaçtım.
bu Esko'da bir şeyler var ya.
Lan! Abi nereden vurdu beni bu ipne? Baba merdivendeler ya, merdivendeler.
adam merdivendeymiş adam.
Muz muz.
Kemal merdivende içeride.
Abi.
Ne ölmüşün amına.
Ben öldüm.
Oho!
Aldım da tek santim.
Utku. Hangi aynen evden geldik.
Mermisi gitmiyor böyle ama.
Nasıl ölmüyor?
Ben de anlamadım ki.
Ya bu çocuk deli oynuyor ya. C T R L, C T R L A, C T R L D yapıyor sürekli o.
Burası üzerinde ama.
Neyse ben para biriktireceğim ya abi fazla.
Ben, bende beş K var şu an.
Önce bizi bir A W P'le ya.
Bir sonraki el A W P edeyim sizi ya. Siz de bana şey FAMAS atarsınız.
Yerden M P dokuz buldum.
Baba ben bir zırh alıyorum, devam ediyorum ya.
Banana var.
on altı canım kaldı.
Helalsin.
Oy.
Üü.
Canı az onun da.
Benim yandı ya.
Az. O, bananadaki canı az.
Ee, sağda. Sağda.
Şu Esko var bir tek. Tek kişi.
Kemal rushla direkt o zaman. Sağında banana da. Banana da abicim. Sadece rahat ol. Banana'ya bak sadece. Lan banana diyoruz oğlum. Sadece banana da adam.
Hayır birisi burada ya.
Görüşün vardı.
Senden girmiş.
A W P diyorum yere.
Aldım arkaya.
A W P dropladım. Tamam kendime dedim.
Ben aldım abi.
Alttan işte aldın ya işte oğlum. Attım A W P var yerde.
Dur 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 dur.
Heba olmasın o.
Aldım aldım.
İki tane flash var.
Pişman olmayacaksın.
Şuradan doğru. İnşallah birine gelmiştir, gelmedi.
Nerede orada Samet?
Bitti.
Bir tane daha var.
Geri dönüyorum B'den.
Bir tane geçti.
Gelme gelme.
Ben onu vurdum.
Hayır.
O A K var lan yerde.
A geliyor. Merdiven mid geldi A'dan.
Ama abi nasıl ölmüyor ya?
Abi library'deyim.
Ev beraber kirolar.
Abi biz yeniliyormuşuz.
Abi library'deyim abi. Mid'den sola doğru gelirlerse onların tarafı.
Son low abi bir canı var.
Mid'den kim bomba attı?
Helal.
Nice o. Abi A K çözelim be babuş. Bizim de hakkımızdır artık, bir başlayayım, sigaramı bitirdim. Bakalım oynayabileceğiz mi? Mid'den adam almaya deneyeceğim. Formundayız baba. Attı flash'ını, çıktım.
Kalk abi arkandayım.
Abim bakıyorum. Bura boş. Second mid boş.
Hayda.
Baba second mid'den arkalıyorum babeleri. Aa burada burada burada. Oğlum oğlum oğlum.
Pompalı mı cidden ya?
Nerede öldün?
A girdiler abi.
Ölmedim ölmedim ölmedim. Second mid'den arkalıyorum info.
Hayır ya. Pusuyordum orada.
Second mid kalıyorum info.
Biri low H P, biri de otuz yedi.
Nerede lan?
Yukarı çık.
Ne yapıyor oğlum orada?
Onlar onlar
Oğlum gel.
Ya.
Oğlum ben de merdivenden düştüm. Düşmeyeydim. Neyse en azından bir kilimiz var ya. Kanki, kanki diyorum ha. Abi. <laughs>
<laughs>
Suat abi yaş kaç senin?
yirmi dört.
Bak bir titrek aim yap ya.
Suat abi <laughs> tamam. Titrek, titrek kral.
Elleri titriyor.
E, sus, susalım da ses kasın dur.
Titremden. Tamam mı? on bin lira nakit.
Keş.
Tabii tabii.
Tamam, motorla bir tur atarım.
<laughs> Bence oraya atma abi.
Oy.
Oh, sen niye sürüklüdün?
Orada orada aynen kutudan.
Öh be.
Sıkamıyordu.
Ee?
Oğlum adam evden vuruyor.
Şu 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 şu.
Kit var, bıraksaydın ya.
Gel.
Tamam.
Ne bıraktık. Patladı.
Eee timing lan.
Nice. Milisaniye ya.
Milisaniye. Bende de fus kit vardı vallahi oğlum, giderken alaydım. Evet. Ben bir pompa, ben bir pompalıya düştüm abi. Ben bir ev, ev bekleyeyim mi?
Kaçta bitiyor bu?
on altıdır.
on altı on altı olursa abi işte aynı.
Flash yedim ya. Mid'den.
Aa dur, benim aklımda çok güzel bir yer var.
Hepsi banana, hepsi.
Oğlum adam koşarak A W P.
One one one. Bir tane mid, bir tane second var.
Hepsi bananadan girdi ya.
Kemal'im bana güvenme bak, ben geleni indireceğim. Ben pusudayım.
Sen ev, e- evde bekleme manası yok.
Biri seksen bir yedi.
Hepsi girdi işte.
Lan. Lan. Ben nereden gittim?
Ya kanka.
Yeah.
Bir tane var da.
Benim infom verilmiştir şimdi onlara. Nerede bomba? Burada değil gibi.
B kurdular.
Bir tane A W P vardı. Sana bakıyor olabilir.
A W P buraya bakıyordur kesin.
Aynen.
Bak bak bak. Ya aklıma al on iki can bir de biliyor musun? Onu da indirseydim keşke ya. Defuse kit aldım abi. Defuse kitinizi unutmayın.
Ben de aldım.
Ben zırhım yok ama. Zırhsız oynuyorum. Gel burada kim var? Gel gel. Abi boost beni. Boost beni. Lan.
yirmi vurdum. on sekiz yedim.
Boost yok mu?
Emre aç.
Boost açık değil. <laughs> Tamam.
<laughs> Bizim A W P ile pikme işleri ya.
Geldi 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 geldi.
Banana geldi gene ya.
Mid'de de var iki kişi.
Bana da geldi ya.
seksen dört yeri banana bir tane.
Ama ilk şuraya bakacak bana.
Flashlar atıldı. Ne oluyor lan? Bu flash bir çek. Bir
Pink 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 pink.
Lan nasıl oldu la orada?
Oh pink. Ya Eskon nereden abi yani? Silah, silah değiştirme sesleri aktif mi?
Ah be.
Enes.
Nasıl ölmedi ya?
Şey Enes diyorum ya. Bu silah değiştirme seslerini duyuyorlar mı? Muharrem.
Efendim.
Eş zamanlı ezan sesleri kardeşim.
Geliyor değil mi?
<laughs> Bende de çalıyor.
<laughs> Ha, şurada ufaktan kaçtım.
Ne?
Ah be Gerkis abi.
Ne? Oğlum benim pustuğum yere pussana oraya. Du- duvar dibine yapış oraya. <laughs> Gelen geçene yapıştır amına koyayım.
Lan banana geldi hepsi gene.
Kapıya bak, aynen aynen. Baktığın yere bak. Heh, oradan bak. En kötü baktın vuramıyorsun, ayağa kalkarsın, kafanı göremezler.
tane second var.
Second geliyor. Helal.
Evet, T-base var.
T-Base'de. Bir de A'da var büyük ihtimal bir de ya.
Canaz.
A W P alayım mı?
Alma bence. Şu an A W P'lik bir durum yok. Ama ezberinde tut yerini. Sen yine dur bakalım bir. Koş al A W P'yi al.
Bitti bitti.
Ee, oradan geriye zor. Neyse.
Ee?
Ee,
Vallahi rush yapacağız. Başka ihtimal yok.
yanımda Biggie Baboli içindeyiz. Neyse ezan bitsin de.
Gir bana zaten A B tutuyorlar ya.
Ben second mid gittim abi.
Bunlar da hepsi banana gelmiş.
Oo.
Mantıklı onu yaptılar ya.
Abi gördün mü birini?
Hala şey yapacaklar.
Ha.
Yok.
Bir takım A, bir
Ben niye hasar vuramıyorum?
Durma bas, durma bas.
takım he- hepsi A tutacak. Sonra diğer side'ı retake'e salacaklar.
Aa burada burada. Oğlum iç içe girme açık. O nasıl oldu?
Oha.
Oğlum ben düşmanımın içine girdim oğlum. Adamı vuramadım.
God mod var adamlarda.
Bu arada cidden içinden geçti mermiler.
Evet.
Geçiyor zaten.
Biri arkalıyor mu lan?
Mit.
T-Base'den eve giren biri var herhalde ha. Ses geldi.
Nasıl yirmi iki vurdu lan üç mermi?
Can çok azdı ya.
Siz benim mermileri izliyorsunuz mu?
<laughs> Yok.
Bir, bir, bir el ölünce beni izlesene. Yakalarsan.
Tamam.
Hani birinci mermiyi tam üstüne attım gitmedi. İkinci mermiyi soluna sıktım yok. Sağına sıktım o da yok. Hani dedim hani biraz hani sekme oluyor ya. Kim o? Suzu sen hiç gösterme kanka. Sen çok iyi
Yarayalım ben burada.
Aa, tünelden geldi.
Sağına ben bakıyorum Suzu. Sen karşıya bak.
Tamam.
Ey maşallah oğlum. Hoca ne okuyor be? Helal.
Oğlum o nasıl ölmedi?
Ney?
Ney? Ben de aynı durumdayım. Ney?
Nasıl ölmedi o?
Dedim ki ne?
Ne?
Evet. Bomba bende. Hayırlı işler abi.
Aa ev gidelim.
Ben de öyle yapıyorum direkt abi. Atlayamadım lan. Aa yine atlayamadım lan.
Hadi beni burada arsınlar.
Şey midden çıkış yerinden ya. Nasıl anlatacağım burayı? Kemal sen de çık vur çık vur. Kemal çık vur.
<laughs>
Oğlum.
Allah belanı versin ki.
Niye niye taradın ya?
Rezil kepaze etti bizi.
Allah. Ben birine kafa koymuşum, o yeterli babacım.
Hata yaptım orada ya.